Neler mi verecek geri? Nasıl daha iyi yaşamalısın? Niye bu ki gayelerimizin mercek yeri? Uh. Şansın peşindeysen iyi şanslar söyleyecek onca şeyim var, hala burayı terk etmedim. Uh. Konuştuğumu kaydedip yayınlardım son zamanlarda çok konuştum ama kaydetmedim. Uh. Siyah kelebekler dans etmesin. Harcadın gençliğini pis koridorlarda. Harcadın gençliğini pis koridorlarda. Harcadın gençliğini pis koridorlarda. Siyah kelebekler dans etmesin diye. Harcadın gençliğini pis koridorlarda. Harcadın gençliğini pis koridorlarda. Harcadın gençliğini pis koridorlarda. Siyah kelebekler dans etmesin diye.
Kolyemde kan ve gözyaşı, bu boku yanlış anladı. Kan kırmızı tabanlarım, koştum ve kanlı kalmadı. Ruhuma gitti saçlarım, yüklü bu şordumlarda hız. Ya sen beni yanlış anladın. Semboleşti ruhum anlam yükledikçe ben. Saçma pis koridorlardan hızlı soru bekleme. Zaman kayboldukça tecrübe.